Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, çok lezzetli bir baton ekmek tarifiyle geldik. Yapımı çok pratik, içi yumuşacık olan bir tarif. Denerseniz bizlere mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın. Kabımıza beş su bardağı unumuzu alalım. Ortasını hafif havuz gibi açalım. İçine bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ekleyelim ve hepsini karıştıralım. Daha sonra tekrar ortasını açacağız ve bir şişe maden suyu ekleyeceğiz. Yine aynı şekilde yavaş yavaş karıştırmaya başlayalım. Ve içine toplamda iki su bardağı kadar su kullandık. Bu arada ılık su kullandık biz. Siz de mutlaka yavaş yavaş dökün suyunuzu, bir anda dökmeyin. Böylece hamurla daha kolay başa çıkabilirsiniz. Bu şekilde karıştıracağız. Hafif cıvık bir hamur elde edeceğiz. Hiç yoğurmamıza gerek kalmadan kolayca yapabileceğimiz bir tarif olacak. Bu arada bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bizleri TikTok ve Instagram hesaplarımızdan da takip ederseniz seviniriz. Şimdi kabımızın her tarafını yağlıyoruz. Sadece tabanını değil, her yere gelecek şekilde sıvı yağla yağladık. Ve üzerine un serpeceğiz. Yine her yere gelecek şekilde. Böylece kalıptan çok daha kolay bir şekilde çıkacak. Ve yaptığımız harcımızı kalıbımıza döküyoruz. Spatula ile düzelteceğiz.
Kapatıyoruz üzerini, on on beş dakika kadar dinlendirdik. Ve üzerine susam serpiyoruz isteğe bağlı olarak. Bıçak yardımıyla orta kısmına çizik atıyoruz. yüz seksen derecede kırk kırk beş dakikada kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Ekmeğimiz artık hazır. Mutlaka ilk sıcağı gittikten sonra kalıptan çıkartın. Dilimlere ayırıyoruz. İçi yumuşacık oldu. Tarifimizi denemenizi mutlaka tavsiye ederiz. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bizleri Çıtır Yemekler adıyla Instagram ve TikTok hesaplarımızdan da takip ederseniz seviniriz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.